Arkadaşlar maddenin halleri ve ısı alışverişi konusunu işleyeceğiz. Şimdi maddenin 3 hali var. Katı, sıvı ve gaz.
Gaz.
Katıdan sıvıya ne denir? Erime. Sıvıdan gaza buharlaşma.
Buharlaşma.
Tekrardan gazdan sıvıya yoğuşma.
Kıralaşma. Ha.
Değil mi Bilge?
Yoğuşma.
Sıvıdan katıya donma.
Donma.
Katıdan direkt gaza süblimleşme.
Süblimleşme.
Gazdan katıya kırağılaşma.
Kıralaşma.
Mesela Kasım Aralık aylarında kırağılaşma çok oluyor araba camlarında, otların üzerinde. Naftalinin süblimleşmesi katıdan gaza bir örnektir. Veya dondurmalarda olan kuru buz değil mi?
Buz.
Katı karbondioksittir. Erime ve donma ısısı ne demektir? 0 santigrat derecede 1 gram buzumuz var laboratuvar ortamında. 0 santigrat derecede 1 gram su olması için dışarıda ne kadar ısı almış? 334,4 joule. İşte buna erime ısısı denir. Erime sıcaklığındaki 1 gram saf katı maddenin aynı sıcaklıkta 1 gram sıvı hale gelmesi için alması gereken dışarıdan ısıdır. Erime ısısı L ile gösterilir ve joule bölü gramdır. Birimi 0 santigrat derecede 1 gram buzun 0 santigrat derecede 1 gram su hale gelmesi için alması gereken ısı 334,4 joule'dur. Saf maddenin erime ısıları donma ısılarına eşittir. Mesela burada demirin, civanın, buzun erime ısıları var. Hangisi en büyüktür burada? Bilge?
Demir.
Buz.
Buz.
334.
Sonra demir.
Hangisi en küçüktür?
O civa.
11,28 civa. Hangisini 1 gram buzu mu eritmek daha kolaydır? 1 gram civayı mı?
Buzu.
1 gram civayı eritmek kolaydır.
Ha.
11 jül ısı lazım. Ama 1 gram buz için 334 jül değil mi?
Jül. Aynen.
Demek ki buzun erime ısısı fazla. Çok fazla ısı ister erimesi için.
Fazla.
Erime sırasında maddeler çevreden ısı alır. Donma sırasında maddeler çevreye ısı verir. Mesela soğuk kış günlerinde hava sıcaklığının sıfırın altına düştüğü bölgelerde meyve sebzelerin donmasını engellemek için meyve sebze depolarının içi su dolu variller vardır. Mesela şunlar varildir. İçindeki su donar, açığa ne verir? Isı verir. Çünkü sıvı hangi hale dönüşüyor? Katı.
Katı.
Katıya dönüşürken dışarıya ısı verir ve ortam ısınır.
Isı.
Bunlar bu şekilde sınavda çıkar karşımıza. Şimdi kar yağdığı esnada su katı hale dönüşüyor. Şimdi suyun katı hale dönüşmesi sonucu dışarı ne verir? Isı verir değil mi? Ve hava ısınır. Kar yağarken hava ısınır. Buharlaşma ve yoğuşma ısısı ne demektir? Kaynama sıcaklığındaki 1 gram saf sıvı maddenin neye dönüşmesidir? 1 gram gaza dönüşmesidir.
Bunun için buharlaşma ısısı gereklidir. LB ile gösterilir. Birimi yine joule bölü gramdır. Buharlaşma her sıcaklıkta olur. Unutmayalım. Ama sıcaklık arttıkça buharlaşma hızlanır. Şimdi burada bak Bilge tabloda suyun buharlaşması için 2257 joule ısı lazımmış. Hangisi daha küçüktür burada?
Etil alkol.
Eter, değil mi?
Eter.
296. Peki soru. 1 gram suyu mu buhar haline getirmek daha kolaydır? 1 gram eteri mi?
Eteri hocam.
1 gram eteri daha kolaydır. 1 gram su daha zor, değil mi? Çok enerji ihtiyaç var. Aferin sana. Ve bunlar da ayırt edici bir özellik. Buharlaşma sırasında maddeler çevreden ısı alır. Yoğuşma sırasında maddeler çevreye ısı verir. Yazın dükkanların önüne su serpilmesinin nedeni buharlaşan suyun yerden ısı alması, ortamı serinletmesidir. Buradaki yer ıslak ya, ısıyı alır gider, değil mi? Hangi halden hangi hale geçiyor? Sıvıdan gaza ve dışarıdan ısı alır.
Sıvıdan gaza.
Ve dolayısıyla ısıyı alır gider. Geriye ne kalır? Soğuk kalır. Ortam serinler. Şimdi Bilge, elimize kolonya döküldükten sonra serinlik hissederiz, değil mi?
Evet hocam.
Bunun sebebi nedir? Elimizdeki su buhar haline gelir.
Su.
Isıyı alır gider. Geriye ne kalır?
Soğuk hava.
Soğuk kalır, serinlik kalır. Serinleriz. Karpuzu güneşe koyduk. 5 dakika bekliyoruz. Karpuz soğur. Sebebi nedir? Karpuzun suyu sıvı halden hangi hale geçer? Gaz.
Gaz haline.
Ve ısıyı alır gider. Geriye ne kalır? Karpuz soğur.
Soğuk.
Şimdi testideki su güneş altında, şurada güneş olsun Bilge. Beklediği zaman mesela bir saat beklesin güneşte. Testideki su ne yapar? Ne olur?
Isınır.
Soğur. Niye? Testiden dışarı su sızar. Buralar su damlacığı olur. Su damlacıkları neye dönüşür? Gaza.
Gaza. Gazla soğutur.
Gaz da gaza dönüşmesi için dışarıdan ısı alması lazım.
Isı alması lazım.
Dolayısıyla ısıyı alır gider su damlacığı. Geriye ne kalır burada? Soğuk kalır.
Soğuk.
Ve testi otomatik olarak soğur. Denizden ya da havuzdan çıkınca üşürüz. Sebebi nedir? Vücudumuz ıslaktır, değil mi?
Buharlaşır, soğuk gider.
Buharlaşır, ısıyı alır gider. Geriye ne kalır?
Soğuk.
Soğuk. Ateşlendiğimizde alnımıza ıslak bez konur. Neden?
Isıyı alıp götürmesi için.
Çünkü ısıyı alıp gitsin. Geriye ne kalsın? Soğuk. Hararetimiz düşsün. Sıvıların belli bir donma ve kaynama noktaları vardır. Saf maddelerin içerisine başka bir maddeler eklenirse kaynama noktası yükselir, donma noktası düşer. Mesela bu 100 santigrat derecede kaynar. Değil mi?
Hı hı.
Hemen izleyelim. Saf su 100 santigrat derecede kaynar. Biraz tuz eklersek ne olur arkadaşlar? Kaynama durur. Neden? Çünkü kaynama sıcaklığı yükseldi. 100 santigrat derecede kaynayan su tuzlu su oldu. 110 santigrat derecede kaynamak isteyecektir. Bakın sıcaklık gittikçe arttı değil mi? Biraz daha eklenince yabancı maddeyi kaynama sıcaklığı ne olacak?
Daha da artacak.
Daha da artacak. Ve bu şekilde tüp daha fazla gider. Doğalgaz daha fazla gider. Evet, görüldüğü gibi dijital termometrede sıcaklık bu şekilde artıyor. Saf su 0 santigrat derecede donar. Ama tuz eklersek donma sıcaklığı eksi 10'a düşer. Değil mi arkadaşlar? Yabancı madde donma sıcaklığını düşürür. Onun için kışın karlı yollara tuz atılır.
Erisin diye.
Eridikten sonra donmasın diye. Tuz buzu eritmez, karı eritmez. Ama ertesi gün donmasını önler. Bu şekilde güzel bir etkinlik. Bakın burada karlı yollara tuz dökülüyor. Ertesi gün burada buzlanmanın olmasını engellemek için. Yemeklere atılan tuzun piştikten sonra atılması daha, daha uygundur. Suya tuz atıldığında kaynama noktası yükselecektir. Yemekten önce atılırsa pişmesi zorlaşır, uzun sürer.
Uzun sürer.
Soğuk günlerde uçaklar, uçak pistleri alkolle yıkanır. Çünkü alkolün donma sıcaklığı düşüktür. Değil mi? Yüksekler nedir? Çok soğuktur. Eksi 60 santigrat dereceye kadar dayanması lazım. Yoksa uçakların camları buz tutar. Kış aylarında arabaların radyatör sularına antifriz konur. Neden? Çünkü burada eksi kaç santigrat derece? Eksi 50 santigrat dereceye kadar donmayı önler. Arabalar rahat çalışır. Hal değişim grafiklerine bakalım. Madde katı halden sıvı hale ve gaz hale geçiyor.
Sıvı hale gaz haline.
Aşağıdan yukarı çıkarken madde dışarıdan ısı alır.
Sıcaklık artar.
Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçerken madde ne yapar arkadaşlar? Isı alır. Ve çok önemli burası.
Isı alır.
2 ve 4 aralığında sıcaklık sabit. Neden? Burada ne oluyor çünkü? Hal değişikliği oluyor.
Hal değişimi.
Hal değişimi olurken sıcaklık sabit kalır. Bunu unutmayalım. Burada ise soğuma eğrisi. Gaz haldeki bir madde sıvı hale geçiyor. Sonra katı hale geçiyor.
Katı hale geçiyor.
Yukarıdan aşağı inerken dışarı madde ısı verir.
Isı verir.
Mesela 20 dereceden eksi 20'ye düştü değil mi? Kaç derece düştü?
Isı verir.
40 derece. Nereye verdi bu ısıyı? Havaya, dışarı verdi. Ve burada iki tane hal değişim çizgisi vardır. Birisi gazdan sıvıya B, diğeri sıvıdan katıya D.
Gaza.
Hal değişirken sıcaklık sabit kalır ama ısı almaya devam eder madde. Dinlediğiniz için teşekkürler, başarılar diliyorum.